Ara sıra çocuklarla, korumalarla, kızlarımla Facebook'u bir şeyler yazıyorum. Görüyor musun onları?
Hayır görmüyorum ama ekleyeceğim ben sizi.
Ha?
Sizin sayfanız var mı Facebook'ta?
Var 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 var.
Tamam ekleyeceğim.
Var aman ben çok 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 beğenecek.
<laughs>
Geçen gün Nuri Çamoğlu'nun bir şeysi bak koymuş Nuri Çamoğlu.
Aa, fotoğraf koymuş sizin.
Ha, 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 ha.
O evet İsmet abiyle diye.
O da epey beğeni almış oğlum. Hemen benim yaptığımın Münir yaptığımın falan böyle bir saatinde bir bak 300-500 oluyor, bilmem ne oluyor falan böyle.
Hayır olsun ama İsmet abi ya. <laughs> Yani olmazsa ayıp olur.
Münir, televizyon şu benim Facebook açsana.
Geldim efendim. Açayım efendim. Efendim bu arada 3 tane patlama olmuş Brüksel'de. Metroda, havalimanında. Şu an toplam 20.
Bir tane olmuştu.
İşte bir taneydi peş peşe birkaç tane Avrupa Birliği binalarına yakın metro istasyonlarında olmuş. 26'ya çıkmış şu an sayı.
Ölü.
Ölü sayısı.
Türklerle ilgisi var mı?
Yani Türk'te bir ilgisi yok. Yani ben tam takip edemedim ama
İngiltere'de de var mı?
sadece Brüksel'de şu an. Ama bütün Fransa, bütün İngiltere açıklama yaptı. Herkes teyakkuzda.
Eyvallah olsun. Ha.
Niye karardı? Hı. Böyle efendim.
Bu ne? Bu hangisi bu?
Facebook.
Ha. Şimdi bak sana şunu, şu gözüm şunu çıkartın şunu.
Çıkarım.
Bu şey olarak ilgili olarak şunu şey yapmışım bak. Gerek çocukluğumda neşeyle, gerekse devlette görev yaptığım dönemlerde inançla üzerinden atladığım Nevruz ateşinin yürekleri yakan değil, yürekleri ısıtan günlere bizi götürmesi, barış, huzur getirmesi dileğiyle. Çünkü Nevruz yeni bir uyanışa, barışa, dostluğa, birlik ve beraberliğe yapılan bir çağrıdır. Nevruz bayramınız kutlu olsun demişim. Dün bir şeyde söyledik bunu böyle. 651 kişi beğenmiş, 45 tane yorum yapılmış. İyi mi?
<laughs> Tabii ki çok iyi.
Evet.
<laughs>
Şimdi şurada da sevgili eşim Saadet Sezgin ve evliliğimizin 64. yılında kızlarım Seynan Ayşe ve gelinimiz Ayşe ile rahmetli eşimin el verdiği yemeklerle bir araya geldiğimiz güzel bir akşam demişiz. 903 kişi beğenmiş, 139 yorum yapılmış. Münir,
Geldim efendim.
o şeyi bulsana. Nuri Çamoğlu'nun. Şimdi şurada Korkma sönmez şafaklarda gözlerin alsancak ile başlayan ve anayasamızca değiştirilmesi teklif edilemeyen Milli Marşımızın, İstiklal Marşımızın kabulünün 95. yılında milletimize daha milletimize bir daha İstiklal Marşı yazdırılmaması dileklerimi sunuyor. Büyük şair, büyük insan Mehmet Akif'e minnet ve şükranlarımı Allah'tan rahmet diliyorum. 740 İsmail Topbaş 740
Siz kullanıyorsunuz değil mi Facebook?
Evet evet.
Takip edebilirsiniz bizi.
Tamam.
Veya
etmemiş, takip etmemiş.
Hayır ben hayır hiç de aklıma da gelmedi.
gönderebilirsiniz.
Yani İsmet abi yaşı biraz yani çok özür dilerim yani kullanmıyordur etmiyordur diye düşündüm bir anda yani. Hiç de aklıma gelmedi.
Bak şimdi şurada bak. Kahrımızı çeken özverili, cesur, yiğit ve baş tacımız olan anamız, karımız, kardeşimiz ve kızımız, kadınlarımızın bu kutsal gününü minnet ve saygıyla kutluyoruz demişim. 778 olmuş, 48 yorum olmuş.
Bahattin Okşan abinin cep telefonu bile yok.
Ha?
Bahattin Okşan abinin cep telefonu bile yok. Yani cep telefonu yok. Evden arıyorum <laughs> çıkmıyor. Yani
Şimdi Hacettepe Nazilli maçında Gençler Birliği'ne İsmet Sezgin maça gitmişiz. Maça gitmişiz. 850 kişi aramış. 25 yorum yapılmış. Oğlum bu şey vardı. O nerede? Nuri Çamoğlu'nun vardı. Başta mı? En başta mı o?
Olabilir efendim en başta.
Nuri Çamoğlu vardı. Bir resim böyle hep beraber bir resim.
O zaman aşağıdadır biraz daha efendim.
Değil. Değil. Dur. Değil.
İsimden girersiniz hani.
Şimdi Menderes Bey'e göstereceksiniz efendim, zaten bizi takip ettiğinde bunların hepsini görebilir orada.
Hayır, ben gördüm onu İsmet abi.
Gördün mü onu?
Gördüm gördüm. Siz bir masada oturmuşsunuz. Arka planında gençler var.
Aha, ha.
Yani gördüm. Flash'la çekmişler herhalde fotoğrafı, patlamış hatta bir şey noktasında. Yani gördüm gördüm.
Gördün mü onu?
Scanner'dan taratsalar daha...
Daha iyi olur ya da fotoğraf yok, scanner şeyi bozabiliyor.
Ha bak.
Aynı ebatta çıkıyor. Fotoğrafı çekerseniz daha şey görür ama flash yakmayacaksınız.
Hı hı. Hı hı.
Yani flash'sı olacak.
Oğuz Güney Çiğne'de değil mi?
Oğuz Güney'i ben bilmiyorum.
Şerafettin Kocamaz.
Onu da bilmiyorum.
O da Çiğne'den o da. Sen Çiğne'de bilmezsin ki.
Ben bilmiyorum çünkü biz çocukluğumuzdan <laughs> ayrılmışız orada yani. O annem
Büyük Menderes, Ankara'daki Büyük Menderes platformundan Aydınlı hemşerilerimiz bilmem ne lokantasında 707 kişi şey yapmış. Bilmem kaç yorum olmuş.
<laughs>
Yani bu tarzda etkinliklere de iştirak ediyoruz. Yani aydınların, derneklerin, vakıfların, spor organizasyonu olsun.
Hı, tamam.